Gittik mi? Ah, 1024. Oo. Müthiş. Yani dediğimi tutturdum en. Dostlar, dostlar, dostlar. Mini Metro'dayız. Daily Challenge'dayız. Bakalım neredeyiz? Berlin'deyiz. Berlin Mini Motorways'te az önce Münih'teydik. Şimdi de Berlin'deyiz. Bakalım Berlin'de ne olacak? Hemen deniyorum. Permanent mı diyorum? Değil. <laughs> Çok mutluyum şu an kendimden. Nasıl diyeyim? Keyiflendim. Yükseldim. Çünkü diğeri çok zor biliyorsunuz. Hemen yeşile bağlanalım. Kendi kendimize devam edelim. Oyunu zaten hızlandırdık. Oyun yine bizi çembere, <laughs> feleğin çemberinden geçirmeye devam ediyor efendim. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapıyorsun? Şunu yapıyorum. Şöyle iki hatta bunları bölelim artık. <clears throat> Kuzey yakası ve güney yakası olarak Münih'i ikiye, pardon düzeltiyorum, Berlin'i ikiye bölmeye kararı verdim şu andan itibaren. Aşağı doğru da burası gidiyor. Ne yapalım? Bir çılgınlık mı yapalım? Şöyle yapalım. Evet efendim. O üçgen üçgen. 1, 2, 3, 4 tane burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada. Hızlı bir atılım söz konusu. Lokomotifimizi alalım. Carriage mi alalım? Line mi alalım? Ben line'ı tercih ettim şu anda. Buradan korkmuyorum çünkü üçgen var ya, hani insaflı. Arka arkaya gittiği zaman ama gerçekten insanın şeysi kesiliyor. Şimdi bir başka noktada bu kadar daire var burada. Bu kadar daireyi bakalım ne kadar idare edebileceğiz. Burada deli gibi basacak şimdi. Tren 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 diyecek. Sen de buraya gel. Kareler özellikle sıkıntı yaratacak. Ben artık buraya dayanamadım. Bir tanesini atıyorum. Atanamadım diyen yalan der. Yeşil trenler devam ediyor. Bu üçü çok feci etmiş ya. Bak hemen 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 şey yaptı ya. Sıkıntı, arıza. Yukarıda hiçbir şey olmuyor. Bir tren hepsini gezindiriyor.
Şöyle yapacağım. Bakın beğenecek misiniz? Seni de alıyorum ya. Aldık mı şimdi treni? Lokomotifimizi aldık. Yine hattımızı alalım. Burası da biraz cozutmaya başladı görüyorsunuz. 3 olacak mı? Olmuyor ya. Bu treni, atadığım treni nasıl alıyorum? Benim aklım sırrım ermiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Daire, üçgen. Dairenin bir anlamı yok. Buraya veriyoruz. Bunu buradan atıyoruz. Orayı boşalttık. Daire, üçgen, kare yapamıyoruz. Buradası işte patlıyor. Burada böyle bir iki ayrı hat gibi bir şey yapmak lazım gibi hissediyorum. Bu da böyle çok üçgen oldu ya. Ya bu üçgenlerden birini buradan kurtarmak lazım. Şöyle yapalım da bari hani alsın, alabilsin. Üçgen üçgen ne oluyor böyle? Yok arkadaşlar, bu aşağısı da çok kötü oldu. Hop. Yapma ya. Bunu da bana yapma lütfen. Bunu bana yapma lütfen. Bunu bana niye yapma lütfen diyorum.
Şuna bakar mısınız? Korkunç bir boş vermişlik yok mu burada ya? Şurada inanılmaz bir... Tamam Carriage gel dur. Al şunu. Ne yapıyorsan yap. Senin de hiçbir şeyin yok. Kendine faydan yok. Burayı boşalt. Korkunç şu anda ya. Şurada olan durum dram yani. Burası şişti gene. Ya ben şu an gerildim. Çok gerildim hem de. Hiç böyle böyle değil. Tahmin edemezsiniz. Şunu aldım, şöyle vereceğim. Yetmeyecek. Şöyle bunu da koyacağım. Onu oraya koysun da çıksın, ne yapıyorsa yapsın. Şuranın felaketinin daniskalığını görüyor musunuz? Nasıl toparlayacağım ben burayı şimdi? Burada hiçbir şey yok. Burası ölüm, ölüm, ölüm şeyi. Hattı. Dead end. Şu arada bunu paralel hat olarak ilan ettim. Gezdiriyorum vallahi. Yok ya. Çok gıcıkmış ya. Yani hat versen ne olacak? Tünel alayım bari de dur. Aldık tüneli de hani. Şöyle koyayım. Devam edeyim. Şuna bak ya. Gel sen şuraya, nereye gidiyorsun? İyice gel sen şunu al al.
Hop şöyle geç. Yok, biz bu el bütün trenleri elimizle kontrol edeceğiz. Yani korkunç. Şöyle yapalım. Sen de şöyle git. Onu oraya atadık. Bunu buraya atayalım. Oh. Galiba yukarıdan patlayacağız yine. Ya gittik ya. Çok fena ya. Dur bakayım. Al şunu, boşalt boşalt boşalt. O kadarcık mı aldın? İki tane için mi? Keriyece mi aldım? Allah beni bildiği gibi. Hop dur dur. Saniyelere oynuyorum. Ah! 645. Evet, şu gruba kötü konuşuyorum. İçimden konuşuyorum. Bası neyse. Böyle arkadaşlar. Berlin'de hayat zor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanızı rica ederim. Like atarsanız, comment yaparsanız, yorum yaparsanız size dua ederim. Kendinize iyi geçinin. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Bye.